Bugün e, hikaye yapacağım arkadaşlar. O zaman iyi seyirler. Ay, yeni ev aldım. Yol da çok uzun ya. Gideyim şöyle. Ay, şuradan garajı açayım. Vallahi hiç, hiç dışarı uğraşamayacağım. Neyse kapatayım ya. Hiç garaja sokmaya şimdi uğraşamam. Kapatayım ben dışarı park ederim. Şurada. Çarpmayayım da komşunun evine. İlk günden komşunun evine çarpmak olmasın. Ay dur. Ay! Daha yeni başladı. Ay komşu da, da evine girdik ama. Şöyle evime gideyim. Of, sonunda yürüdüm. Arabama artık gereğim yok. Şunu alayım. Neyse. Gideyim evimi açayım. Tamam. Şey yapabilirim. Artık üstümü değiştireyim de dinleneyim. Aa, bugün dolaşsam iyi olacak. Hemen üstümü değiştireyim. Tamam. Değiştirdim üstümü. Saçımı da yaptım. Şimdi e, sabah kahvaltımı yiyeyim. Akşam çıktığım için sabah olmuş. Ben yemeğimi yiyeyim, kahvaltımı. Bugün kahvaltıda krep yapayım. Aa, dolapta hiçbir şey yok. Kapatayım bari. Markete gitmek lazım. Ben evime dışarı çıkayım. Tamam. O zaman e, şuna şuna bineyim. Tamam, bununla gideyim. Çünkü benim arabam olmadığı için bununla gitmek daha rahat geliyor bana. Var arabam ama yani bana çok pek hoş gelmiyor. Neyse.
Neyse. Bir markete gideyim şöyle. Tamam. Arabamı kilitleyeyim. Tamam, kilitledim. Açıkmış. O zaman şuradan pahalı olmayan şeyleri alayım. Abur cubur almayacağım. Elma alayım. Şöyle elma alayım. Kırmızı elma mı alsam? Neyse sadece bunu alacağım. Ya da elma da alayım. Şurada bir tane de çikolata alayım. Yok ya, bunu sevmiyorum. Bundan alacağım. Bakalım. Tamam, bir de şu sudan alayım. Su yok. Ay, yanlışlıkla cips aldım. Koyayım şuraya cipsimi. Alayım. Kola almayacağım. Kaç liraydı bu? Toplam ee, beş lira efendim. Ah tabii, hemen buyurun. Paket yaptırabilir miyim? Tabii efendim, hemen yaptıralım. Sağ olun. Rica ederiz. Açayım arabamı da. Tamam. Evime gidebilirim artık. Of, akşam oluyor ya. Evime gideyim. Neyse geldim buraya. Açayım şöyle kapıyı. Tamam. Sabah kahvaltısını koyayım. Ellerimi yıkayayım. Dışarıdan geldim. Akşam oluyor, yatsam iyi olacak bugünlük. Akşam yemeğini de erteleyeyim. Giyineyim şöyle. Ah, bu arada arkadaşlar e, televizyon sesi için üzgünüm. E, Tuğçe, e, Tuğçe kuzenim burada da o seyrediyor. O zaman şimdi iyi seyirler. Ah, tamam. Uyumaya gideyim. Uyuyayım.
Seyreden kişilere çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bu video burada bitmiştir. Ee, e, bu e, bir ev hayatı, yani yeni bir hayat. Yeni bir hayatın birinci bölümüydü. Şimdi yeni bir hayatın ikinci bölümü gelecek yakında. Onu da seyretmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.